Mustafa Kemal Atatürk, 1881 yılında Selanik'te dünyaya geldi. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dı. Küçük yaşta babasını kaybetmesi, erken yaşta sorumluluk almasına neden oldu. Matematik öğretmeninin verdiği Kemal adı, analitik zekasının simgesi oldu. Trablusgarp ve Balkan Savaşlarında görev aldı. Ancak onu tarih sahnesine Çanakkale çıkardı. Çanakkale'de, "Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum," diyerek savaşın seyrini değiştirdi. Bu zafer, Türk milletinin yeniden özgüven kazanmasının simgesi oldu. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Türk milletinin bağımsızlık yolculuğunu başlattı. Erzurum ve Sivas kongreleriyle milli iradeyi örgütledi. Kurtuluş Savaşı, bir milletin yeniden ayağa kalkma mücadelesiydi. Sakarya ve Büyük Taarruz ile Türk milleti, kendi kaderini tayin etme hakkını söke söke aldı. 29 Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi. Atatürk, çağdaş bir devlet kurma hedefiyle reformlara öncülük etti. Eğitimden hukuka, bilimden kadın haklarına kadar yapılan devrimler, Türkiye'nin yönünü modern dünyaya çevirdi. O, halktan kopuk bir lider olmadı. Köylülerle, işçilerle ve çocuklarla birebir iletişim kurdu. Onun için gerçek güç, milletin bilinçlenmesiydi. 10 Kasım 1938'de Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Ancak fikirli ve kurduğu Cumhuriyet yaşamaya devam ediyor. Atatürk, bir milletin yeniden doğuşunun simgesidir. Büyük eserim dediği Cumhuriyet, Türk milletinin yolunu sonsuza dek aydınlatmaya devam edecektir.